Efendim programımızın ikinci bölümüyle tekrar karşınızdayız ve Elifşah'la hukuka dair diyoruz. Efendim peki kim konuğumuz? Avukatımız Özge Evci Eralp bizimle birlikte. Özgeciğim hoş geldin.
Hoş bulduk.
Birkaç haftadır seni göremiyorduk ama ne güzel artık buradasın.
Yoktum, evet. Tekrar geldim.
<laughs> İyi ki geldin.
<laughs> Teşekkür ederim.
Özgeciğim şimdi çok önemli bir konuyu konuşacağız. Aslında her bölümde ben bunu söylüyorum ama bu sefer sanki birazcık daha hassas olduğumuz bir konuya değineceğiz.
Evet.
Efendim diyeceğiz ki çocuk influencerlar olmalı mı? Nasıl şartları olmalı? Hatta bundan sonrası için bence influencer yerine söylenen sosyal medya etkileyicisi de diyebiliriz. Fenomen de deniyor ama o da Türkçe değil tam.
Evet.
Böyle bir bilgi karışıklığı söz konusu.
Var, yani sosyal medya etkileyicisi olarak çevrildi aslında. Ticaret Bakanlığı'nın sosyal medya etkileyicilerine dair bir kılavuzu var orada. Ama tabii şimdi biz artık alıştık ülke olarak influencer diyoruz, fenomen diyoruz. Yani aslında hepsi Instagram, Twitter veya işte herhangi bir platformda, YouTube'da, sosyal medyada bir şekilde takipçisi çok fazla olan, takip edilen, kişileri etkileyen, satın alma alışkanlıklarını yönlendiren, belki artık paralı işbirlikleri yapan kişiler olarak tanımlayabiliriz.
Sosyal medyada. Peki o zaman sana hemen şunu sorayım. Çocuk deyince nasıl bir tanım yapmalıyız? İstersen bir de böyle sorayım.
Evet. Aslında çocuk deyince aklımıza böyle hep küçük geliyor. Biraz daha büyüyünce artık büyüdü, genç kız oldu, genç adam oldu, bu şekilde genelde derler ergenliğe girdikten sonra. Ama 18 yaşın altındaki herkes çocuktur. Ve mevzuata göre de bütün bizim hukuk sistemimizde 18 yaş altında velisi, vasisi, artık kimse onun gözetmeni, onun aracılığıyla haklarını kullanabilir. O yüzden 18 yaş altında her ne kadar yetişkin bile gibi bile gözükse çocuk olarak kabul ediyoruz.
Aslında çocuk. Peki şimdi biz tabii sosyal medyayı hepimiz kullanıyoruz.
Evet.
Hatta çoğumuz bir şekilde ailemizle işte fotoğraflar vermekten, oraya koymaktan, yollamaktan çekinmiyor.
Evet.
Ama bazı durumlar var ki çocuklar çok ön planda. Yani biz seninle bunu daha önce konuştuk.
Konuştuk.
Çocuklarımızın fotoğraflarını paylaşmayalım. Şimdi tekrar onu soracağım sana.
Hı hı.
Tekrar edelim istiyorum çünkü. Ama bir taraftan işte diyelim ki hamile kalıyoruz ve başlıyoruz. Bir yeni adres alıyoruz ve orada işte ultrason görüntülerinden itibaren işte hamilelik süreci, bebeğin belki doğumu, çok erken işte 1 yaşına kadar olan ki durum, ardından onunla beraber orada bir hayat paylaşıyoruz aslında.
Ultrasondan. Evet.
Şimdi bu ne kadar doğru, ne kadar yanlış birazcık bunu açalım. Çünkü bazı noktalarda birazcık denge de şaştı gibi sanki, değil mi?
Evet, evet. Tabii bunlar aslında çok uzun uzun konuşabileceğimiz ve bazen de değindiğimiz konular ama gerçekten dediğin gibi çok önemli. Şimdi çocukların tabii ki ailesi belirli paylaşımlar yapmak isterler. Yani bunu çok da haksız görmemek lazım. Asla paylaşmayın, hiçbir şekilde olmasın gibi bir dünya yok artık. En azından çocuğun bir yaşına girdiğini, çocuğun doğduğunu duyurmak istiyorlar bir şekilde. Özel günlerini, okulda yaptığı gösteriyi bu kadar da kısıtlayıcı bakmamak lazım. Ama hep çocuğun üstün yararına göre düşünmek lazım. Yani bundan çocuk hani tamam evet, her şeyde çocuğun bir faydası olması lazım.
Üstün yarar dediğimizde ne anlıyoruz? Onu bir
Yani daha çok aileden çok çocuğu düşünerek hareket etmek lazım. Ben bunu paylaşmak istiyorum ama bu çocuğa bir zarar getirir mi? Mesela şunları konuşmuştuk hatırlarsan. Okulun önünde fotoğraf çekip okulun adresini, yani hangi okul olduğunu etiketlemek. Bu çok tehlikeli bir şey. Veya çocuğun rutinini.
açık adres gösterme gibi değil mi?
Tabii her gün nereye gidiyor? Okula gidiyor, okuldan çıkıyor, işte spora gidiyor, oradan çıkıyor, kursa gidiyor. Çocuğun rutinini çok güzel paylaştınız. Pedofilisi var, kötü niyetlisi var. Bu gibi şeylere dikkat etmek lazım. Tabii ki hani bugün konuşacağımız konu için söylemiyorum. O bir adım öteye gidiyor artık. Gelir sağlamak ve çocuğun bir şekilde artık kitlelere tanınmış bir şekilde duyurulması. Bu çok ayrı bir konu. Hem psikolojik boyutu var hem hukuksal boyutu var, birçok konusu var.
Tabii.
Ama normal bir paylaşım için yani dikkat etmeleri gereken çok fazla şey var aslında. Birincisi hesaplar kapalı olsun, herkes ulaşamasın, sadece belirli kendi aile, arkadaş çevrelerinde olsun. Bütün takipçilerin kim olduğunu bilebiliyorlarsa evet çocuklarını paylaşıp o zaman belki bir miktar.
Rahatlıkla.
Evet, ama çok stok yapmamak lazım. Çünkü artık deepfake gibi videolardan, fotoğraflardan çok farklı tehlikeler bekliyor bizi.
Korkunç, korkunç yani. Sen çok hafif böyle şey davranmaya çalışıyorsun ama gerçekten çok korkutucu durumlar söz konusu olabiliyor.
Evet, doğru. Bunlara dikkat etmek lazım. Çocuğun rutinini kimse görmesin. Çocukla ilgili bir sonuç çıkaramasınlar. Ya şurada olur, ailenin kötü niyetli bir çevresi olabilir, düşmanı olabilir. Bunlara dikkat etsinler. Pedofililere, çocukların fotoğraflarını dark web dediğimiz bu hani işte kendilerini gizledikleri, anonim kaldıkları yerlerde sattıklarını biliyoruz. Kötü niyetli fotoğraf, video gibi şeylere konu ettiklerini biliyoruz. Bunlara dikkat etmekte fayda var.
Peki bu bağlamda bir mevzuat var mıdır? Çocuk influencerları engelleyen, öyle sorayım sana.
Şöyle, şimdi bir çocuğun influencer olması yasaktır diyemeyiz. Bazı kriterlere uymak lazım. Çünkü biliyorsun ki influencerlıktan önce de çocuklar dizilerde, filmlerde daha birkaç günlük bebekken bile oynayabiliyorlar, reklamlarda. O yüzden bunu yani yasaklayan bir şeyden bahsedemeyiz ama bazı kriterler var. İlk kriterimiz iş kanunu. Hani çocuk sonuçta çalıştırılıyor ve bir para kazanılıyor bundan. Tabii burada influencerlıkta birazcık bu konu karışıyor. Annemi influencer, annemi gelir veya babamı influencer, babamı gelir elde ediyor yoksa çocuk mu ediyor? Bu birazcık birbirine giriyor.
Ama normal şartlar altında 10-15 yaş altındaki çocukların çalıştırılması yasak.
Bu kesin ve net değil mi?
Evet, ama tabii ki kuralları var. 14 yaşını tamamlamışsa, ilk öğretimini tamamladıysa, okulunu, eğitimini, bedensel bütünlüğünü, büyümesini, oyun hakkını kısıtlamıyorsa hafif işlerde çalıştırılabiliyor. Daha 14 yaşın altındakilerse yine aynı kriterlerle, yani oyun hakkını, okulunu, gelişimini engellemediği sürece kültür, sanat, reklam faaliyetlerinde çalışabiliyor. Şimdi influencerlık yine çok ucu açık bir şey ama kültür, sanat, reklam kapsamına giriyorsa işbirlikleri şunlar bunlar. Bu arada yazılı bir sözleşme yapılması şart. Yani çocuk orada bir şey tanıtmaya eğer alet ediliyorsa mutlaka bir yazılı sözleşme olmalı.
Şart.
Ne kadar gelir elde ediyor? Bu gelir çocuğa ait olmalı, aileye değil. Çocuğun hesabına kesinlikle alınmalı ve çocuk için kullanılmalı, harcanmalı.
Şimdi benim kafama şöyle bir soru takılıyor sen anlatırken. Şimdi bazı çocuklarımız işte belki 9 yaştan itibaren hani merak salıyorlar ve aileleri izin veriyorsa eğer sosyal medyada bir hesap açıp işte ne bileyim tokalarını tanıtıyorlar, işte şunu yaptım.
Hı hı.
Hani böyle bir birazcık da rol modelleri görerek tamam bunu yapıyorlar.
Hı hı.
Ama genelde işte o az önce bahsettiğimiz özellikle annenin, zaman zaman babaların da aslında görüyoruz ama annelerin birebir çocuklarıyla paylaşım yaptıklarını görüyoruz. Yani onlar üzerinden bir paylaşım yapıyor ama işte hesapta aslında kullanıcı anne ya da baba, hani ebeveyn diyelim.
Evet.
Buradaki ayrım çok önemli. Şimdi orada bir bebek bezi tanıtımı olduğunda aslında çocuğa ait olması gerektiğini söylüyorsun değil mi?
Kim tanıtıyor? Evet, aslında evet, yani çocukların sosyal medyada hesap açması doğru değil.
Böyle bir netleştirelim mi bunu?
Zaten bu platformların yaş sınırı var. Hepsinin 13 yaş, 14 yaş, 15 yaş gibi sınırları var. Ama çocuklar bunu aşıyor.
Bunları hiç bilmiyoruz mesela.
Evet, bunu aşabiliyorlar. Ya daha büyük gösteriyor doğum tarihini ve giriyor. Bunu engelleyen bir şey de yok. Fark ederse platform düşük, çocuğun yaşının küçük olduğunu kapatıyor hesabı ama o da çok olası bir şey değil. Ne yapıyorlar?
Ama zaten genel olarak aileler üzerinden evet hesap açıyorlar.
Hesap açıyor. Yeni doğan bebeğe bile hesap açıyorlar. Evet. Burada senin dediğin anne veya baba bir influencer ama burada reklam yaparken çocuğu da rol alıyor diyelim artık. Sonuçta sosyal <laughs> medyada da evet.
Öyle söyleyelim. O sözcüğü kullanmayalım.
Evet. Şimdi o reklamı yaparken orada kim yer alıyor? Hem anne baba hem çocuk. O zaman aslında her ikisinin de bir buradan faydası, geliri var. Anne babanın geliri ayrı, çocuğun geliri ayrı olabilir. Normalde burada baktığımızda her şey çok net olmalı. Düşünsene, televizyonda bir reklamda oynasa iki kişi ve bir de çocuk, her biri için ayrı sözleşme yapılır ve her birine ayrı para ödenir.
Tabii. Tabii.
Sosyal medyada da aslında böyle ama böyle gitmiyor işler. Hani çoğunlukla sözleşme yok. Sözleşme olmadan reklam elde ediliyor. Reklamdan bir gelir elde ediliyor.
Daha rahat bir süreç söz konusu anladığım kadarıyla, değil mi?
Biraz daha yani artık tabii.
Aileler de sanki daha rahatlar bu konuda.
Evet, yani denetimler artık daha fazla arttı. Çünkü çok fazla şey vardı hani reklam, işbirliği, sponsorlu.
Bir dönem o çıktı, şimdi yazılıyor galiba.
Yazılan da var, yazılmayan da var. Yani çok organik gibi gözüken reklamlar da yapılıyor. Hani ben tavsiye ediyorum. Bununla ilgili çok büyük tartışmalar da var. Anne baba influencerlar çocuklarıyla ilgili ürün tavsiye ediyorlar. Ben bunu hasta olduğunda içiriyorum, iyi geliyor gibi. Aslında bunların da doğru olmadığını daha önce konuşmuştuk.
Hele ki sağlık alanında değil mi söz konusu olmamalı?
Tabii tedavi edici olduğunu zaten yani bu sonuçta doktor, sağlık görevlisi, bir hemşire, bir eczacı değil yani.
Tabii. Değil.
Ama onlar dahi tedavi edicilik konusunda bir beyanda bulunamazlar çıkıp şunu tedavi edecek gibi. O yüzden burada bunlara dikkat edilmeden zaten birçok reklam yapılıyor. Ama çocuk influencer konusuna geri dönersek, burada çocuk reklamda eğer reklam yani sponsorlu bir içerikte rol alıyorsa çocuğun buradan gelirine bu yazılı bir sözleşme olmalı, gelirinin ne olduğu belli olmalı ve o gelir mutlaka çocuğa ait bir fonda değerlendirilmeli. Gelir çocuğa ait.
Onun hakkı sonuçta böyle bakılacak.
Onun tabii ki gıda, eğitim bunlara harcanabilir aile içerisinde ama mutlaka çocuğun yararına bu gelir elde edilmeli. Ayrıca çocuk setlerde hani eğer profesyonel bir çekim yapılıyorsa veya sürekli çocuk ağlıyor, istemiyor ama ya gel bir video çekmem lazım diye zorlayarak, ki buna ilişkin tartışmalar da çıkmıştı.
Çok.
Bu gibi şeyler olmamalı. Ne olabilir olursa? Çocuk ileride bundan tabii ki yani o tanıttığı ürünlerle ilgili bir utanç duyabilir, istemeyebilir.
Senin bir örneğin vardı değil mi sanki?
Rakiplerde çalışmıştı çocuk daha sonra. Sildirmek istemişti daha önceki kendi paylaştığı şeyleri. İleriki hayatını bilemeyiz ama normal bizler, normal vatandaşlar için olan durumdan daha fazlası var. Çünkü o fotoğraflar, o videolar başka yerlerde de yayılacak.
Kesinlikle.
Ve artık influencer anne baba bu fotoğrafları silse bile mutlaka başka platformlarda kalacak. Yani bunun önüne geçmeleri çok zor. İzi bıraktılar.
Sana bunu evet hep söylüyorsun zaten. Bir de şeyi de sormak istiyorum. Şimdi bir çocuk influencer, yani şöyle düşünelim, işte 18 yaş baz alınıyor ya, o süreçte fikirler değişebilir, bir yaptığından bir başka zaman sonra hoşlanmayabilir ve orada çocuk bir şekilde o hani büyüye kapılarak belki işte takipçiler, o etkileşim hani böyle ister istemez kaldıramayacağından daha fazla bir
Tabii. Nefret de çok fazla olabiliyor.
olabilir.
Eleştiri, fiziki özelliklerine.
Artı eksi. Ve orada tanıtılan ürün ya da çocuğun o düştüğü durum, bunu yönetmek de çok zor aslında.
Kesinlikle.
Burada hangi ürünler çocuğun sayfasında çocuk tarafından gösterilmeli? Mesela böyle bir var mı mevduatta ya da Nasıl bir şey yapılıyor?
Yani genel sınırlamalara aslında tabi, yani o hep konuştuğumuz işte içerikler doğru olacak, belirli işte gıda takviyesi, ilaç, bunun gibi şeyler olmayacak, yanıltıcı olmayacak içerikler, bunların hepsi geçerli. Ama bunun yanı sıra tabii çocuğun ayrı bir sayfa açıp reklam tanıtım yapmasını ben birazcık çok fazla görüyorum çocuğun üstün yararına göre.
Kesinlikle.
Ama diyelim ki başka bir sayfada bir işbirliğinde yer aldı. Oradaki kriterlerde dediğim gibi şuna bakmak lazım. Yarın öbür gün ya bunu en fazla aile, en iyi aile değerlendirir. Bence reklam veren de bunu çok önemsemez çocuk için. Arada bir ajans bir şey varsa o da önemsemez. Bunu sadece aile önemseyebilir. Bu çocuk ileride bundan zarar görür mü, bundan utanır mı? Bunlara bakmak lazım. Bir de aynı zamanda çocuk bir reklamda oynuyorsa veya hani artık bunlara reklam ve oynamak diyorum farkındaysan. Çünkü iş çok ticarete ve profesyonele artık döküldü.
Görüyoruz zaten Özge. Yani fark ediyoruz biz de pek çok platformda.
Evet. Aile de bundan zarar görmek istemiyorsa, sadece çocuğun zararını geçtim ama yarın öbür gün bir reklam işbirliğini belirtmediyse veya bir sözleşmesi yoksa, ne kadar para aldığı belli değilse, yani çocuk ileride şunu da iddia edebilir 18 yaşını geçtikten sonra: ben bu kadar yıl böyle faaliyetlerde kullanıldım ve bunun geliri hiçbir şekilde bana verilmedi. Benim eğitimim için harcanandan çok fazlasını elde ettiler deyip aileye karşı da yasal haklarını kullanabilir. Bunun örnekleri dünyada oldu. Kişisel verileriyle ilgili de oldu. Çocuk 18 yaşını geçti. Dedi ki ailem benim fotoğraflarımı paylaştı her yerde, bunları kaldırsın.
Yani böyle dava süreçleri örnekleri oldu diyorsun o halde.
Yani Türkiye'de ben duymadım ama daha yeni olduğu için, o çocuklar 18 yaşında doldurmadığı için ileride belki benzerlerini göreceğiz.
Şimdi şey de rahatsız edici bir şey aslında. Ben de düşünüyorum hani kendimizi koysak çok küçük halimizi, işte bebeklik halimizi görmek istemeyebiliriz.
Hı hı. Evet.
Bu çok aslında olağan ve
Bir de düşün ki altta binlerce, yüzlerce yorum var ve bazısı ay çok tatlı, çok şeker diyor. Bazısı işte şurası şöyle, burası böyle, bu çocukta şöyle hastalık mı var? Bak çocuğunla ilgilenmiyorsun şöyle. Yani çok fazla kafa karıştırıcı konu var orada.
rahatsız edici.
Rahatsız edici şey var.
Tabii.
Yani hepsinin altında çocuğun psikolojik gelişimi, belki siber zorbalık var. Çünkü bir noktadan sonra artık influencerlar bunları çok içselleştirmiyor ve alışıyorlar. Ama özellikle fiziki ve çocuğun gelişimiyle ilgili yapılan yorumlar ki biliyorsun genelde annelere herkes akıl verir. Şöyle yap, böyle yap, niye öyle yaptın? Hiçbir zaman doğrusunu yapıyor gibi hissetmezler anlatılana göre.
Evet.
O yüzden bir de bunun sosyal medyada yüzlerce, binlerce yorumla olduğunu düşün.
Çok ağır aslında değil mi?
Ve çocuk bunları okuyacak daha sonra.
Hatta belki o sıra yani o işte atıyorum 10 yaşındaki bir çocuk da ona maruz kalıyor olabilir.
Arkadaşları da. Tabii.
Yani bunu sonrası için düşünmemek lazım. Hele ki çocuklarımızın tam gelişme ve yetişme çağında olabilecek sıkıntılar pek çok farklı noktaya da gidebilir. Yani akran zorbalığı diyoruz ya, burada bile yaşanabilir.
Evet. Tabii bunun bir noktası daha var. Aslında çocuklar annesinin babasının kim olduğu da artık biliniyor. Hani annesi babası fenomen, influencer, sosyal medya etkileyicisi olduğu için ve annesinin babasının yaptığı bir hareket nedeniyle okulda zorbalığa da uğrayabiliyorlar. Sadece çocuğun çok influencer veya işte fenomen olmasına gerek yok.
Kendisine gerek yok diyorsun ailesi tarafından.
Ailesinin ne olduğu biliniyor ve ailesinin yaptığı bir şeyden zarar görebiliyor çocuklar.
Ya tabii çocuklarımızın çok daha hassas olduğunu düşünürsek ve onların çok açık olduğunu düşünürsek her şeye belki bu bağlamda farklı şekilde yönlendirilebilir. Peki hani bu noktada artık son dakikalarımıza geldik.
Hı hı.
Sosyal medyada paylaşımın zararlarından bahsettik ama senin böyle toparlayacağın belki bir uyarı niteliğinde neler var izleyicilerimize?
Evet. Genel olarak her zaman hani aileler çocuklarını düşünür ya, sosyal medyada da öyle. Şu an düşün ki bir aşı oluyoruz, bir ilaç içiyoruz ve bunun tam olarak testleri bitmediyse korkuyoruz yan etkilerinden. Ve diyoruz ki ileride acaba bu bizim başımıza bir iş açar mı? Aynısını lütfen sosyal medya için de düşünsünler. Hala henüz etkilerini tam olarak bilmiyoruz. Birkaç yıl önce deepfake gibi şeyler bize bilim kurgu filmi geliyordu. Yani videolarımızın, bizim sosyal medyadaki fotoğraflarımız, videolarımızla bizim aynımızın bir şekilde kullanılabileceği. Bu tehlikelerini görüyoruz.
Korkunç.
Ailelere çocukların videolarını çekip onları korkutmak için kullanmak gibi birçok şeyi duyuyoruz. Birebir görmemekle birlikte çok fazla yaygınlaşabilir. Çocuğun üstün yararı, evet ailenin de bir faydası, yararı olabilir. Ama eğer fenomense, çocuk çalıştırılıyorsa bunun kurallarına mutlaka riayet ederek çalıştırılmalı. Yani çocuğun oyun hakkı, bedensel bütünlüğü, eğitim hakkı çalıştırılmamalı.
Geç saatlerdeki.
İstemiyorsa kesinlikle yapılmamalı, zorla olmaz ve geliri tabii ki çocuğa ait olmalı.
Yani aslında bir taraftan bakılınca şimdi son dakikadayız gerçi ama eğer ki uygun durumlarda işte ne bileyim günde bir saat ya da haftada 2 saatlik bir süreçte eğitimle ilgili daha böyle farklı, daha rahat ve oradan sağlanan gelirin çocuğun hesabına aktarıldığı bir süreçte hani illaki çok da olumsuz şeyler söylemeyelim ama çerçeveyi çizmek önemli galiba.
Değil tabii ki. Tabii çocuk piyano çalıyor mesela, çok iyi çalıyor. Bence duyurulmalı ve tanınmalı çocuk bununla ilgili.
Tabii.
Piyano çalıyor ve belki bir işbirliğinde yer alacak, müziğini çocuk yapacak. Güzel şeyler de olabilir. O yüzden kestirip atmıyoruz.
Katkı sağlayacak şeyler.
Ama dikkat etmek lazım, aynen öyle.
Evet, biraz böyle gözden geçirmek lazım galiba.
Evet, çocuğun üstün yararı.
Peki Özgeciğim, çok teşekkür ediyorum sana. İyi ki geldin.
Ben teşekkür ederim.
Bence çok önemli bir konuydu. Böyle zaman zaman çocuklarla ilgili konulara yer veriyoruz.
Hı hı.
Yer vermeye de devam edeceğiz galiba. En azından hatırlatalım diye. Öyle değil mi?
Evet, aynen öyle. Ben de teşekkür ediyorum.
Peki. Evet sevgili izleyiciler, biz bugün de programımızın sonuna geldik. Efendim önce yıldızlara dair dedik, ardından hukuka dair dedik ve bugün programımızı artık noktalıyoruz. Ancak yarın yine aynı saatte karşınızda olacağız. Görüşünceye dek hoşça kalın, sevgiyle kalın.